Türkmenistan'ın bağımsızlığının 32. yıl dönümü ülke genelinde tören ve şenliklerle kutlandı. Kutlamaların merkezi olan Aşkabat Devlet Tribünü alanında geçit töreni düzenlendi.
Türkiye'nin gökyüzündeki gururu insansız hava araçları geçit töreninde yer aldı. Ahalteke atları şaha kalktı. Türkmenistan'ın Ulusal Bağımsızlık Bayramı nedeniyle Aşkabat Devlet Tribünü alanında geçit töreni düzenlendi.
Törende dans gruplarının performansı ilgiyle izlendi. Bağımsızlık yıllarında elde edilen başarıları anlatan gösteriler yapıldı. Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'a safkan bir ahalteke atı hediye edildi.
Türkmen lider Bağımsızlık Bayramı münasebetiyle kutlama mesajı yayımladı. Türkmenistan'ın bugüne kadar siyasi, ekonomik, kültürel ve sosyal alanlarda kalkınarak çok büyük başarılar elde ettiğini söyledi. Törene Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçisi Togan Oral da katıldı.
Bundan 32 yıl önce Türkmenistan bağımsızlığını ilan ettiğinde bağımsızlığı tanıyan ilk ülke Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Ve o günden bugüne Türkiye Cumhuriyeti Türkmen kardeşlerinin yanında devletiyle, milletiyle el ele, gönül gönüle olmaya devam etti.
Türkmenistan'ın bağımsızlığının 32. yıl dönümü için yurt genelinde konserler de düzenlendi.